Evet, yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Video boyunca anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyelim ve hızlıca Bitcoin analiziyle başlayalım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, Bitcoin tarafında ciddi bir düşüş hareketliliği gelmişti. Buradaki düşüş hareketliliğinde özellikle bizim beklediğimiz bir alan vardı. Neresiydi burası? Burada 18.800 bandı. 18.800 bandına çok yaklaşmış olmamıza rağmen 18.800 bandına bir geri çekilme gelmedi. Bu alana geri çekilmiş olsaydı daha öncesinde de belirttiğim gibi yüklü alım yapacaktık. Hatta burada tamamen Bitcoin'e giriş yapmış olacaktık. Lakin bu alana bir geri çekilme gelmedi ve daha yukarıdan piyasanın döndüğünü gördük. Şimdi burada yükseliş gerçek mi? Yukarı yönlü gerçekten döndük mü? Bunları konuşmamız lazım. Özellikle daha öncesinde de belirttiğim gibi bu alanda saatlik bazda trend zaten ilk gün itibariyle dönmüştü. 4 saatlik bazda dönmesi bizim için önemli dedik. Burada da bir miktar risk alıp almamak size kaldı dedik. Çünkü burada 4 saatlikte bir yükselen tepe yaptık ve 4 saatlikte bu bizim için trend dönüş sinyaliydi aslında. Ve bu alanda ciddi bir yukarı hareketlilik gelmesi gerekiyordu ki net şekilde trendin döndüğünü görelim, trendin döndüğünü onaylayalım. Çünkü şöyle bir bu alanda hemen şunu şöyle bir çizelim. Bu alanda şu şekilde bir ayı flaması yapma imkanı vardı. Ayı bayrağı yapma potansiyeli vardı. Ve bundan kaynaklı 20.400 bandı yukarı yönlü kırılırsa bir risk alınabilir noktaya gelir derdik. Ama bu alanda garantili bir alım için bir tık daha yukarı yönlü atılım gelmesini beklememiz gerekiyor demiştik. Şu mumla birlikte aslında bu atılım gerçekleşti ve hem MA21 hem de arkadaşlar 4 saatlik için konuşuyorum. Hem de arkadaşlar MA21'in 20'nin üzerine bir yükseliş hareketi geldi ve buradaki arkadaşlar ay bayrağını bozmuş oldu. Ve arkasından bu yükseliş hareketliliği geldi. Tabii bu yükseliş hareketliliği geldiğinde ben şeyde değildim. Uyuyordum ve bu yükseliş hareketliliğini kaçırmış oldum. Ve şöyle de bir durum var. Hani bu alanda çok mu bir şey kaybettik? Hayır, şu an zaten en son satış yaptığımız yerde duruyor. Bu alandan küçük küçük değerlendirmeler yaparım ben ama dediğim gibi yüklü bir alım için tekrardan net bir trend dönüşü görmem gerekiyor haftalıkta ve günlükte. Bu arada şunu net şekilde de söylemem gerekir ki burada trend dönüşü aslında net şekilde sağlandı diyebileceğimiz veriler de var. Yani burada özellikle hacimli bir yükseliş hareketliliği var ve haftalıkta mum olarak değerlendirecek olursak haftalıktaki hareketlilik aslında bizim için çok değerli duruyor şu anda. Haftalıkta arkadaşlar ciddi anlamda bakın kırmızı bir mum gelmiş olsa da burada aşağıda kocaman bir fitil ve yukarıda bir mum gövdesi görüyoruz. Bu bizim için aslında oldukça pozitif bir veri diyebiliriz.
Bu alanda tekrardan yukarı yönlü hareketliliğin gelmesini bekleyebiliriz. Ve daha öncesinde de belirtmiş olduğum gibi burada şu anda alçalan dip gelmedi arkadaşlar. Bu da bizim için yine pozitif verilerden bir tanesi. Daha öncesinde de konuşmuştum ben bunu. Alçalan dip gelirse burada bizi çok büyük soru işaretine sokardı. Ama alçalan dip gelmedi ve şu anda yukarı yönlü yükselen tepe ve dip noktaları oluşturarak devam ediyor Bitcoin. Bu da bizim için oldukça önemli pozitif bir veri. Ve dediğim gibi şu anda aslında burada bir diğer gösterge de şu olacak bizim için. Tüm bu olumsuz piyasaya rağmen Bitcoin haftalıkta alçalan dip yapmadan yukarı yönlü hareketine devam edebiliyor. Burada tabii ki bizim istediğimiz yerden olması bizim tabii ki işimize gelirdi. Ama hani dediğim gibi çok bir mesafe kalmamıştı. Buraya gelseydi biz yüklü bir alım yaptık, öyle devam ediyor olacaktık. Hani burada karlılığımızı bir miktar daha artırmış olacaktı. Mesela 18.800'e iğnesi gelmiş olsaydı 19.500 yerine şu anda %20'lik kafadan bir karımız olmuş olacaktı. Bu oldukça güzel bir kar olurdu. Sadece bir günün içerisindeki yükselişle. Daha öncesinde güzel bir noktadan yakaladık. 17.000'den aldık. Bu alana kadar bekledik ve bu alandan sattık. Şimdi tekrardan aslında kaldığımız yerden devam ediyoruz diyebileceğiz. Yani hani burada 17.000'den aldık. 23.000'de 22.000 bandı aralığından sattık. Şimdi tekrardan 23-22 aralığından geri alacağız ve yolumuza devam ediyor olacağız. Burada en güvenilir alan daha öncesinde belirttiğim gibi 25.000 bandı. Bu bandın aşımı birazcık zaman alabilir aslında. Çünkü hani birazcık daha önümüzdeki süreçte halving'e yakın bir noktada net bir boğa sinyali almayı bekliyorum ben. Bundan kaynaklı bu alanda bir tık daha takılmamız mümkün. Yani alım için acele etmemize de çok gerek yok. Böyle minik minik alımlar yapılabilir ama ciddi risklerin konuşamadım. Ciddi risklerin alınabileceği nokta burada 25.000 bandının üzeri olacak. Hem burada çok önemli bir direnç alanı var hem de ortalamaların üstü burada geliyor. İstersen şöyle bir de günlük tabloda bakalım tablo ne diyor bize. Günlük tabloda baktığımızda burada bakın çok önemli bir noktaya değinmiştim ki daha şu yukarıdaydık arkadaşlar. Burada MA200'den çok uzaklaşmıştık. Bu alana bir düşüş hareketliliği gelmiş olur demiştik 18.800'e geldiğimizde. Çünkü MA200 de bizim için bir trend göstergesiydi ve şunu konuşmuştuk. Burada MA200 kırılmadan aşağı 18.800'e deyip burada hızlı bir toparlanma sürecine girebilir demiştik. Ama MA200'ü güzel bir trend noktası olarak gösterip burada MA200'den destek bulup yukarı yönlü hareketlilik geldi. 200 günlük ortalama şu anda bizim için trendin yukarı yönlü olduğunu kanıtlar nitelikte. Burada şimdi günlük anlamdaki kapanışlar daha değerli hale geldi. Burada özellikle 22.400 bandının üzerindeki kapanışlar çok değerli. 22.400 üzerinde kapanışlar gelirse günlük anlamda tekrardan ortalamaların neredeyse hepsinin üzerine çıkmış olacağız. Bir tık daha yukarıda bir kapanışla 23.000 üzerinde kapanışla da net şekilde ortalamaların hepsinin üzerine çıkmış olacağız.
Burada günlük anlamda bir düzeltme hareketi gelir mi peki tekrardan? Bizim için kıymetli noktalardan bir tanesi 21.645 bandıydı arkadaşlar. Bu noktaya bir düzeltme hareketi gelirse bu alanda dediğim gibi %30 civarı bir alım makul olabilir. Şu anda da %30'a kadar alım yapılabilir mi? Evet, alım yapılabilir ama şöyle düşünün. Nasıl düşerken düşen bıçağı tutuyorsam burada da bir düzeltme hareketi gelebilir. Bu düzeltme hareketinde panik olmaman lazım. Çünkü şöyle hızlı bir yükseliş hareketinden sonra bir düzeltme hareketi görmek oldukça normal karşılanabilir. Düzeltme hareketinde alım yapmak daha makul duruyor şu an için. Evet. 4 saatlik tabloda da ortalamaların neredeyse hepsinin üzerine çıkmışız. Burada 22.800 kalmış. Bir sonraki 4 saatlik kapanışta da buranın üzerine çıkarsak eğer bütün ortalamaların üzerini görmüş olacağız ve tekrardan yukarı yönlü hareketlilik bekleyeceğiz. Umarım artık buradan trend yukarı dönmüştür diyelim. Daha öncesinde de belirttiğim gibi burada en önemli verilerden bir tanesi arkadaşlar, konuştuğum en önemli şeylerden bir tanesi ayı sezonu bitti. Bakın daha öncesinde de defalarca dile getirdim. Hala ayı sezonunda mıyız? Ayı sezonunda mıyız? Buradan ne oldu hocam? Yukarı mı döndük? İşte ayı sezonu ile alakalı çok soru geliyor. Bakın çok netim arkadaşlar. Yani hani burada arkadaşlar ayı sezonu bitmiş olabilir demiyorum. Veya ayı sezonu içerisinde miyiz? Boğa sezonuna döndük mü? Soru işaretleri yok kafamda bak. Ayı sezonu bitti. Boğa sezonu başlaması için bekliyoruz. Bak aslında şu anda boğa sezonun dönüşündeyiz biz. Boğa sezonuna dönüyor piyasa. Bu aralıkta hani net bir boğa değil. Yani hani böyle bizim beklediğimiz 10 katlık 20 katlık artışların geleceği sezon gelmedi. Onun için dediğim gibi önümüzde şu anda bir 8-9 aylık süreç var. Bu 8-9 aylık süreçte düşe kalka ufak ufak yukarı gideceğiz. %30, %40, %50 iki katlık artışları görebileceğiz. Ama dediğim gibi bu alanda zangır zangır gümbür gümbür bir boğanın gelmesi için bizim halving'e biraz daha yaklaşmamız gerekiyor diyelim. <coughs> Burada 25.000 bandı hala bizim için en önemli boğa sinyali olacaktır. Bu alanın üstü aslında bizim için boğa trendini net şekilde onaylayan nokta olacaktır. Bu yüzden burayı çok hızlı geçmeyi beklemeyeceğim. Evet, şurada çok hızlı bir toparlanma görmüş olsak da bu alanda bir sıkıntı var hala. Niye? MA50 burada, MA50 burada, MA200 burada. MA200 burada. Yani ortalamalar hepsi burada. Bir de önemli bir direnç alanı burası. Yani burada tabii ki de kolay bir hareketlilik bekleyemeyiz. Yani burada kolay hızlı bir yükseliş hareketi bekleyemeyiz ki şu anda zaten bir defa denedi döndü. İkinci defa denedi döndü. Şimdi üçüncü kez deneyecek. Üçüncü kez denemesi burada dediğim gibi bu alanı zayıflatacaktır. Ama hani hala bu alan çok güçlü bir alan. Bundan kaynaklı hala bu alanı geçişte zorluk yaşayabiliriz. Ama artık üçüncü yükseliş olacak. Bu alan ilk ikisine göre çok daha zayıf bir destek alanı haline gelmiş durumda diyelim. Evet.
Onun dışında isterseniz şöyle bir küreselde neler var buna bakalım. Bitcoin dominans tarafında bir yükseliş hareketliliği gelse de burada yukarı yönlü özellikle 48 bandına bir yükseliş beklememiz gerekiyor. Bu yükselişin gelmesi şart arkadaşlar ki bu yıl sonuna kadar gelir diye bekliyorum ben. Altcoin'ler hala çok riskli durumda. Uzun süreli alımlar için, daha doğrusu uzun süreli demeyelim. Uzun süreli alırsan her türlü bu saatten sonra kar edersin. Yani 2025'i falan bekleyeceksen sıkıntı yok. Ama ben alayım bir yıl sonra satayım dersen altcoin'ler şu anki olduğu seviyenin altında olabilir. Bak bunu daha önce de uyardım. Şimdi uyarıyorum. Hiç altcoin almayın demiyorum ama bütün paranızla altcoin alırsanız sıkıntı yaşarsınız. Stres olursunuz. Dow Jones grafiğine baktığımızda bu alanda açılmasını bekliyoruz. Buradan yukarı yönlü açılış yapmasını bekleyeceğiz. Daha önce de söyledik, destek alana, yani beklediğimiz desteğe düşüş yaptı. Buranın altında kalırsa asıl büyük problem var. Dolar endeksi burada bir geri çekilme yaşıyor. Burada günlük anlamda değerlendirecek olursak şu bandın altında bir kapanış gelirse günlükte tekrardan bir düşüş trendi başlayacak. Bu da 101.80 bandına belki tekrardan bir geri çekilmeyi tetikleyebilir. Burada takip edeceğimiz alan 104.16. Bu da aslında bizim için ayrıca pozitif bir veri. <coughs> Ethereum tarafında da benzer toparlanma süreçlerini gördük. Bu arada daha öncesinde de söyleyeyim arkadaşlar, ben altcoin'leri satmadığım için herhangi bir altcoin almayacağım. Bilginiz olsun, bunu daha önce de söyledim. Altcoin'leri aldık ve tamamen karlı aldık. Yani bak Bitcoin'de %30'luk bir kar elde ettik. %30-35'lik bir kar elde ettik. Bu karın tamamını ben bu sepete saydım arkadaşlar. Yani ben şu anda Bitcoin'de 0'a 0 olarak düşündüm. Burası tamamen kar benim için. Burası 2026'ya kadar batsa da sattığım noktada artık hani düşük bir kar alsam da kardan gitmiş olacak. Burası çıksa da tamamen kar olmuş olacak arkadaşlar. Yani burada ana para kalmadı. Yani burayı tamamen ne yaptık biz? Bitcoin'deki karı buraya aktarmış olduk. Yani senin 100 bin liran vardı. 100 bin liranı 130 bin lira yaptık ve o 30 bin liralık kısmı bu altcoin'lerde bölüştürdüğünü düşün. Bu kadar. Bitcoin'den için ayırdığın ne kadar var yine? 100 bin var. Yani hiç kar etmemiş gibi düşün Bitcoin'de şu anda. Ama elimizde hediye altcoin'lerimiz var. Mevzu bu. Altın tarafında yükseliş hareketliliği daha öncesinde de konuştuk zaten. Burada önemli güzel bir kırılım yapmıştık. Bu kırılımla birlikte yukarı hareketlilik başladı. Burada şu anda 2000 bandına doğru bir hareketlilik yine beklenebilir. Ortalamaların da üzerine çıkmış durumdayız. Nasdaq tarafında da toparlanma süreci gelecektir. Burada destek hatlarında oturuyor Nasdaq'ta. Doğalgaz soru işaretleriyle devam ediyor. Birazcık dediğim gibi dip noktalarda, lakin şu alanda oluşturmuş olduğu sembol benim hoşuma gitmiyor arkadaşlar grafik. Çünkü bu alanda bir ayı bayrağı oluşturması mümkün. Tabii ki burada hedeflerine gidebilecek bir formasyon yok. Onu da net şekilde söylemek gerek. Logaritmik tabloda incelemek daha mantıklı olur burada doğalgaz tablosunu. <coughs> Şöyle yapalım.
Aynen, yani logaritmik tabloda en azından bir hareketlilik gelse şu an 1 dolar bandında bir hedef verir. Güncel tabloda incelemek çok mantıklı gelmiyor bana. Gümüş grafiğinde bir toparlanma süreci var. Burada özellikle bakın şu alan çok önemli. 21-27 arkadaşlar. Buranın üzerinde bir kapanış gelirse gümüşte de trendin net şekilde hızlı bir toparlanma sürecine gireceğini söyleyebiliriz. Market cap 1 trilyon dolara dayanmış durumda. Şimdi tekrardan burada 1 trilyonun üzeri baraj olarak değerlendirmek gerek arkadaşlar. Buranın üzerini görmemiz şart. USDT dominansı tarafında %8'lerden bir geri çekilme geldi. Daha öncesinde aslında bu alanda şu hat bizim için önemli bir destek direnç hattıydı bu nokta gerçekten. Burada %9'lara kadar bir hareketlilik gelebileceğini konuşmuştuk. Ara bir direnç alandan geri döndüğünü gördük. Şöyle haftalık bazda baktığımızda aslında şu an noktaya kadar bir yükseliş gelebilir demiştik. Günlük anlamda değerlendirecek olduğumuzda da burada bir direnç alandan döndü. Şimdi bir destek noktasındayız. Buradaki desteği kaybederse tekrardan 6.30'lara doğru bir hareketlik bekleyeceğiz. Bu destek alanı 7.26 bandı. Bu 7.26'nın kaybı gerçekten önemli. Hem önemli destek direnç alanı hem de bütün ortalamaların toplandığı nokta. Burayı çok iyi takip edin derim ben kripto paralarda işlem alırken. BIST tarafında ekstrem bir şu anda durum yok. Burada 5500 bandının kırılımı gerçekten önem arz edecek. 7700 bandı şu anda hedef konumunda. Evet, petrolde uzun zamandır yatay hareketlilik var. Artık orada bir hareket gelmediği sürece ekstra değinmeye gerek yok diyebiliriz. Açıklama kısmında Quantfury linki var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere hala elimizde altın var ve altını arkadaşlar ben Quantfury üzerinde tutuyorum. Neden Quantfury üzerinde tutuyorum onu da söyleyeyim. Altın arkadaşlar çok ciddi büyük yükseliş hareketleri göstermiyor. Ve hani karlılığı düşük oluyor. Ben bunu Quantfury üzerinden kaldıraçlı şekilde tutuyorum. Ve böylelikle şunu elde etmiş oluyorum. Ben altında arkadaşlar herkes 1 kazanırken ben 3 kazanıyorum. Ve riskim oluyor mu onu da söyleyeyim. Şimdi normal şartlarda altın çok ciddi düşüş hareketleri göstermez. Uzun zamandır da bir yatay hareketlik gösterdiği için böyle %50'lik bir düşüş hareketi bekliyoruz. O yüzden hani sen burada iki kaldıraç kullansan ben çok ciddi bir risk almadığını düşünüyorum. Yani burada kaybetme riskin %0.5 falandır yani öyle söyleyeyim. Pozisyonun lik olma riski. Bundan kaynaklı ben altın tarafında arkadaşlar kaldıraç kullanmayı çok mantıklı görüyorum. Ama bunu diğer platformlarda yapamıyorsunuz. Net şekilde de söyleyeyim. Çünkü diğer platformlarda şöyle bir durum var. Senden komisyon kesiyor sürekli. 4 saatte bir, 6 saatte bir. Böyle olunca sen aldığın yerden satsan bile mesela 3 ay sonra ne yapmış oluyorsun? Kafadan zarar etmiş oluyorsun. Ama Quantfury tarafında herhangi bir komisyon ve işlem ücreti olmadığı için burada ne kadar işlem yaparsan yap, İşlemi ne kadar uzun açık tutarsan tut, burada herhangi bir zararın olmuyor. Ve dediğim gibi bütün TradingView özelliklerini de ücretsiz kullanmanıza imkan veriyor. Açıklama kısmında linki var. Açıklama kısmından kaydolursanız da 250 dolara kadar ödül alabiliyorsunuz. Ayrıca Telegram kanalımıza mutlaka katılın. Daha öncesinde belirttiğim gibi Telegram kanalımızda arkadaşlar sürekli olarak sizinle paylaşım yapıyorum. Buralarda da sürekli belirttiğim şey, piyasada bir risk var. 18.800 bandına kadar düşüş gelebilir. <coughs> Ama piyasa arkadaşlar ayı sezonu içerisinde değil. Bunu defalarca dile getirdim. Buradan hatta çok net bir ifade daha vardı. Bu alandan bir yerden net şekilde geri dönecek. Hafta kapanışıyla birlikte alım yaparız demiştim. Hafta kapanışında uyuyor oldum. Hafta kapanışında uyumasaydım peki ne olmuş olacaktı? Burada mesela alım yapmış olsanız siz yani şöyle bir %2-3'lük daha ekstra fayda sağlamış olurdunuz. Tabi dediğim gibi burada 18.800'e gelseydi şu anda mükemmel bir kar almış olacaktık ama bu alanda istediğimiz noktaya gelmedi. İstediğimiz noktaya gelmiyorsa ne yapıyoruz? Almıyoruz. Çünkü riskli mi? Riskli. Ha tabi burada şimdi şunu diyenler de olacaktır. Hocam şimdi bu alandan almış olsaydık yani çok da bir fark yok, daha iyi olmaz mıydı? Arkadaşlar daha iyi olurdu ama yani burada aşağıya da yine gelmesini bekleyebilirdik. Yani burada aşağı belki de 15.000'e kadar yine gelebilecekti. Sen bu üst noktalardan herhangi birinden de alabilirdin. Yani diyorum bak, Bitcoin ayı sezonunda değil. O yüzden her destek güzel çalışıyor. Mevzu burada arkadaşlar, bakın Bitcoin ayı sezonda değil. Bu yüzden her destek güzel çalışıyor. Boğaya dönüyoruz. Şu anda hani bir <coughs> destek mi güzel çalışıyor, direnç mi dediğinizde destekler daha güzel çalışıyor. Burada çok iyi çalışan bir tane direncimiz var. 25.000 bandındaki direnç alanı. Bir tane de yukarıda 30.000 kalacaktır. Onun dışındaki destekler ama direnç noktaları bizi tutabilecek güçte değil. Çünkü Bitcoin yukarı gitmek istiyor. Mevzu bu. Bu yüzden hani her destek noktasından destek alabileceğimiz için hani bu alanda nereden döneceğimizi kestirmek güç. Bu alanda en baba destek alanı 18.800'dü. Bu hatta gelseydi çok yüklü alacaktık biz de ama gelmedi. Nasip diyeceğiz ve yolumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dediğim gibi bu alanda küçük küçük riskler almaya başlarım ben ama yüklü alım için maalesef biraz daha beklerim. Bir düzeltme hareketi gelsin diye beklerim. Trendin net şekilde döndüğünü görmek isterim. Yüklü alımı öylelikle gerçekleştiririm. Çünkü dediğim gibi hani 23.300 23.500 bandından sattık asıl miktarı. Arkasından 22.500'de 22.100 civarından sattık biraz. Hal böyle olunca da ortalama olarak hani 22.800-900'lerde falandır bizim satışımız. Yani şu an sattığımız yerin bir miktar altında olsa da hani üstüne birazcık çıksa da ben bir şey kaybetmem. Yani burada 23.500'lerin üzerinde, hatta 24.000'in üzerinde de alsam çok ciddi bir kayıp olmayacak. Yani sattık, 1000 dolar üstünden geri aldık. En azından güvenli bir ticaret yapmış olduk diyelim. Evet, onun dışında ekleyebileceğim ekstra bir şey kalmadı. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Uzun da bir video oldu. Ama dediğim gibi önemli şeylerden bahsettiğimizi düşünüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.